Dronlar ne kadar abi? Bakabiliyor muyuz?
40 lira abi. Bak abi.
Ne kadar abi?
40.
Çalışıyor mu?
Onlar sağlam. Kumandası yok sadece.
Kumandası.
Bak orada bir tane kumandalı olan var istersen. Ha, burada kumanda var ama hangi kumanda hanginin bilmiyorum. Bu kumanda bununla beraber geldi.
Bunu çalıştırıyor mu peki?
O da sağlam ama ne durumda bilmiyorum.
Çalışıyormuş bu kumandalı. Kumandası da var. Bu ne kadar abi?
150 diyorum ona abi.
Çalışıyor mu peki?
Vallahi onun pervanenin biri dönmez ama şarjı herhalde az. Şöyle bak.
Ha, bir pervane dönmüyor.
Bir pervanede ya sıkıntı var ya da şarjı az olduğundan olabilir. Çünkü şarj az. Çünkü normalde öyle bastığında direkt fırlıyor bunlar.
Aynen.
Galeriye falan nereden gidiyor? Müziklere mesela.
Abi bunun iCloud yok.
Ne abi?
iCloud yok bunun.
Ne yok?
iCloud yok. iCloud.
Ha, iCloud yok.
Bunlar 60 lira abi. Onun şarjı yok abi. Onun hiç sıkıntı yok abi.
Ne kadar?
O 550 abi.
550. Şifre ne?
Şifre 1 2 3 4.
Eyvallah reis, kolay gelsin.
Ama onu
Ha.
Ne kadar abi?
Baba 50 lira, 40 lira olur sana pardon. Pedalı da orada şeyi, fren balatası.
Çalışıyor mu abi?
Sen ne biliyorsan ben de onu.
Harbi. Burada da pedalları var ama abi çalışmıyor dedi.
Nasıl hocam? Ne yaptın abi? 100 lira. 100 lira. 50 lira. Tam 100 lira. Saatler zaten saatler 10 lira falan. O da 30 lira.
Kitap gelmiyor değil mi abi? Var mı gelecek yine?
Var, aldığım malda 3-5 tane değişik bir enteresan bir şeyler var.
Kitap. Senin yerin nerede normalde? Normalde yerin nerede?
Buna başka yerim yok.
Evet.
Böyle bir şeye ihtiyacın varsa.
Rahat değil mi?
Bıçaklar nasıl bir bıçak istiyorsun?
Normal mutfak için. Et kesimi olsun. Şunlar.
Bak bunlar el dövmesi, hakiki el dövmesi.
Ne kadar fiyat?
Değişiyor, boyutuna göre değişiyor.
Şöyle bir şey 35 lira mı?
O 35 lira ama şu 30 liralıklar seni idare eder yani.
Et keser mi?
Hakiki el dövmesi, sen bunu hiçbir yerde bulamazsın ki. Ben bunu gittim Gebze'den aldım geldim yani.
Harbi.
Tabii canım. Yani İstanbul'da 7 tane firma gezdim, hiçbirinde yok.
Tamamdır, şunu ben alayım.
YouTuber mısın?
Aynen.
Kanalın adı ne?
Çöpten ganimet.
Çoktan gelmez. Var abla.
Şöyle vereyim sana.
Hemen geç kardeşim. Hemen. Aziz abi.
Eyvallah, kolay gelsin.
Buyur abla.
Abi Orient model saatin var mı?
Orient yok abi. Orientler pahalı abi.
Var mı? Ne kadar abi?
Ne oluyor?
Alayım şunu abi. Bir saniye koyuyorum çantaya.
Al çantanı. Geç hayır.
5 olmaz mı abi? Şöyle 20 lira verim abi.
Sıfır mı bunlar abi?
Bu yeni.
Klavyeli falan filan var ya.